Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yine <laughs> bir kulübü alacağız ama nasıl alacağız? Türk Ronaldo'yu transfer edeceğiz oraya. World Soccer Champs'in Türk Ronaldo'su kim? Kim arkadaşlar? Tabii ki Yürü Çalışkan. Yürü Çalışkan bakalım alacağımız takımı Şampiyonlar Ligi takım şampiyonu yapabilecek mi? Alt liglerden bir takım alacağız. Ne kadar seviyeye çıkartabilecek? Dün Zerato ile oynamıştık. O da Haaland'ı diyeyim. Messi değil de forvet olduğu için Haaland diyeyim. World Soccer Champs'in Haaland'ı. Zerato maalesef ki dün hangi takımı almıştık? Altay'ı almıştık. Altay'ı maalesef ki Şampiyonlar Ligi şampiyonu yapamadı. Avrupa Ligi kazandıramadı. Yürü Çalışkan bakalım kazandırabilecek mi? Kim alacağız? Erzurumspor alacağız. Erzurumspor'u alabilmek için de box'a ihtiyacımız var. Hemen 50 box alalım. 50 box alalım. Bu Erzurumspor'u bir arkadaşımız istemiş. Onun rebuild'unu yapar mısın abi diye. Onun rebuild'unu yapalım bakalım. Yürü Çalışkan Erzurumspor'u nerelere getirecek? Yaptığımız transferler nerelere getirecek? Bunları göreceğiz arkadaşlar. Ödememiz başarılı oldu. 50 box'ımızı aldık. 50 box'ımızla Erzurumspor'u alacağız. Erzurumspor'un oyuncularıyla kendi yağında kavurtmaya çalışacağız Erzurumspor'u. Bakalım nerelere getireceğiz. Başarılı olabilecek miyiz? Dün Altay'dan bir tık daha iyi. Birincilikte olduğu için bütçesi üst. Lan Altay'ın bütçesi daha yüksekti lan 888'de. Vallahi oyuncular daha iyi ama. Şimdi şu oyuncuları satıp daha iyi oyuncularla daha iyi işler yapabiliriz. Yürü Çalışkan'ı alalım hemen. World Soccer Champs'in Türk Ronaldo'su. Yuri yazsak hemen yeter. Yuri. Yuri. Nerede? Evet, en altta. Soma Spor'daymış. 100 versek olur mu? O oldu. 100'e 100'e. Bak gördün mü? Ronaldo aldın abi. Kaç gelmiş? 46. Zerato'dan daha düşük. Şimdi takımımızı şekillendireceğiz. Daha güzel oyuncular alacağız. Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu için oynayacağız. Şunu bir satayım. Lan en ucuz oyuncuya teklif gelmiş ya. Yani ondan daha ucuzu yok yani. Şöyle doğru düzgün 650'lik oyuncuya 2 milyon falan bir teklif gelse ya. Niye doğru dürüst teklifler gelmiyor? Al 453 kaleciye. Başka da teklif gelmez bu saatten sonra. Bu takımı temizleyeceğiz abi. Çok başka bir takım kuracağız şimdi.
Evet arkadaşlar, 3.2 milyon. Bak antrenman seviyesi düşük. Vallahi Altay'ın antrenman seviyesi daha yüksekti. Bir alt ligdeydi ama antrenman seviyesi daha yüksekti abi. 65 70'lik SF, iyi bir SF almak istiyorum. Elias. Beşiktaş Semih Kılıçsoy 1.6. Sao Paulo Francisco var bak. Haydi biz şey alalım. Semih Kılıçsoy'u alalım. Erzurumspor'da Semih Kılıçsoy. Ay, alamadık. Vermedi. 1.8 verelim. 1.8 Semih Kılıçsoy'u vermedi lan. Allah Allah. Bir dakika, şu transferleri listele diyeyim. Hadi oradan alayım ya. Shakhtar Donetsk'ten şu çocuğu alayım. 18 yaşındaymış. O da iş yapar. Problem yok. Semih Kılıçsoy'u almasak da olur. Evet. Koyduk. 4-5-1 oynayacağım. 4-5-1. 4-5-1 formatında oynuyoruz. Şuraya dos alıyoruz. 33 yaşında sağ kanat. Bir tane 65-70 hangi pozisyon? Sol kanat. Var mıdır? Uf. Oo, Chelsea'den. Anam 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 anam, bu oyuncuyu var ya. Chelsea İngiltere Ligi'ne dünya paraya satarız. Dünya paraya. MDO'muz mu yok? Dos bak burada işte. Dos bize dos. Stoperimiz burada. Evet. Ne kaldı? 658. Bir iki oyuncu daha salladık. Şöyle bir iyi bir orta saha alalım. 65-70'lik. Bir dakika. Aa, Benfica görmüştüm. Evet, Benfica. 1.5'muş be. Wolfsburg, o da güzel. Başka ne var? Atletik PR yok. Umut Tohumcu var, yok ya. Şu Wolfsburg'dan alalım. Wolfsburg'dan şey yapabiliriz bunu. Başka Alman takımına çakarız abi. Güzel. İyi ya, güzel bir kadromuz oldu. Kalecimiz yok sadece. Yani fena değil kadromuz, güzel. Evet, bu şekilde başlayacağız. İnşallah ilk senemizde birinci lige çıkabiliriz diyoruz. İlk senemizde birinci lige çıkarsak seneye, evet çok kötü başladık lige. Kadromuzu çok fazla geliştiremedik yalnız ya. Yürü Çalışkan'ın bir an önce gelişmesi lazım abi. Şu antrenman seviyesini arttıralım.
Bu kadar arttırabiliyoruz. Para gelirse artık gelen parayı oraya harcayacağım abi. Şu şeylerden falan para geliyor ya. Ulan forvetimiz sakatlandı ya. Şeylerden para geliyor ya mesela. Sponsorlardan gelen parayı hemen antrenman seviyesine aktaracağım. Antrenman seviyemizi yükseltmemiz gerekiyor. Yürü Çalışkan'ı biliyorsunuz ki arkadaşlar satamıyoruz. Yani Yürü Çalışkan'a istediği teklif gelsin. Satamıyoruz. Çünkü Yürü Çalışkan rebuild yapıyoruz. Yürü Çalışkan takımımızda ne kadar etkili olacak onu görmeye çalışıyoruz. O yüzden maalesef ki Yürü Çalışkan'ı satamıyoruz. Diğer transfer ettiğimiz oyuncuları satabiliriz. Daha iyilerini alabiliriz. Bu senemiz yalnız çok iyi geçmiyor. Ama düzeleceğimize ben inanıyorum. Forvetimizi zaten pardon ya kırmızı kart dedi, forvetimizi oynatmıyoruz. Yok sakat. Al Yürü Çalışkan'ı oynatacağım ya. Lan oynarsa gençler oynasın ya. Allah Allah. Sen oynayacağına gençler oynasın. Zaten gol atamıyorsun kardeşim. Zaten atamıyorsun yani. Soma Spor'la bak gördün mü? Bütün maçlarımız 0-0. Buna da elendik. Önemli değil. Kupadan elenelim. Elias. Elias olmazsa gol bile atamıyoruz abi. Birinci dakikada gol yedik. Şu anda ligde 10 puanımız var. Birincinin de 20 puanı var. Amedspor. Kaç maçtır ben gol atamıyorum ya. Atak oynatacağım abi. Al. Al abi ofansif. Haydi bakalım. Ofansif. Bastır. Of. Of çok yiyoruz. Taktik maktik yok. Bam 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 bastır. 2-1. Ah 235 para, K para geldi. Yükselt. Sponsordan gelen parayı oraya aktardık. Ne yapıyorum? Dos evet. Dardai. Dardai 70 oldu. Şanlıurfa Spor. Abi bundan sonra şey yok. Taktik maktik yok. Bam bam bam.
Kadro değerimiz ne kadardı? Bir dakika ya. O teklif geldi. Kesin Yuri Çalışkan'a gelmiştir teklif. 16,5 milyon euro kadro değerimiz var şu anda arkadaşlar. Gökhan Akkan. O kaleciye teklif gelmiş. 1 milyon euro satalım. Daha iyi kaleci alalım. Transfer 65-70 kaleci transferleri listele. 70-75. Yani şunu alalım hadi. Liverpool. Jarvos. Başka kimdi? Bu neymiş? Stoper. Al seni de sattım kardeşim. Bir tane de stoper alalım. İyi bir tane stoper. Takımımızı biraz geliştirdik. İyi oldu. 19 1 milyon Rens. Parma. Leno. İyi. Güzel. Güzel. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi be. Leoni mükemmel. Vallahi mükemmel. Şu 64'lüyü koyalım. Tamamdır. Lan kim geçti kale? 17.100 yapmışız. Geliştiriyoruz takımımızı. Çok güzel. 3-0'lık net bir galibiyet. 245 paramız var. Antrenman seviyesini maalesef ki yükseltemiyoruz. Adana'ya yenilmeyelim abi. Yapma ya. Çok iyi gidiyorduk abi. 23 puan olmuşuz. Bandırma lider içimizden geçti. Vallahi içimizden geçti. Yürü Çalışkan. Yürü baba ne yapıyor Yürü baba? Kaç gene oldu? Yeni iş teklifleri varmış bana. Yürü Çalışkan 49 gene olmuş. 46 idi. 49'a çıkmış. Çok fazla bir şey gelişmemiş. Ankara Gücü'ne de yenildik. 5-2. Defansif oynayacağım ya. Heh. En azından yenilmeyeyim abi. Aha 1-0 90'da attık. Kadromuz çok fazla şey değil. Böyle Hadi be. 90 artı 4'te yapma Allah'ını seversen ya. Playoff'a doğru gidiyoruz. Haydi abi gidebiliriz playoff'a. Çok güzel. 33 playoff'a gireriz ya Allah'ın izniyle inşallah. Oyuncularımız biraz daha gelişirse. Sağ bek. Sağ bek oynayan yok. Bu ne oynuyor? Çok güzel galibiyet aldık. Abi ben playoff'a gireceğimizi düşünüyorum. İnşallah da playoff'tan çıkarız. 2-2. 37-40. Yaklaştık. Manisa neredeymiş? Manisa bizim hemen altımızdaymış. Berabere kaldık. Aa, 1-5 ne bu ya? 1-5'te 2-0 öne geçti adamlar ya. Bolu'yu yenseydik üstüne çıkıyorduk. Al Sakarya'ya da. Abi hadi ya. Yürü 51 <laughs> yürü gelene kadar. Vallahi yürü gelene kadar 26 daha var. Daha çok maç var. Biraz daha 1-1 en azından 1 puanı kurtardık. 38, 43, 47 of. 9 puan olmuş fark. Vallahi 9 puan olmuş. Kapatabilir miyiz? Çok zor. Bu saatten sonra çok zor. Ama zoru başarmak bizim işimiz. Hala 9 puan. Zorları başarabiliriz abi. Haydi kenetlenmemiz lazım. İnanmayanlar gemiden insin. Çok güzel be. 1-0. 1-0 olsun bizim olsun. 70'lik alan. Haydi abi. 1-0 olsun bizim olsun. Geçelim bunu da, çok güzel be. 4-0. Yetişebiliriz abi. Ben inanıyorum. 47-55. 8 puan. 8 puan. Haydi daha iyi gideceğiz. Şanlıurfa. Yapma, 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 yapma ya. Puan kaybettiği haftada Allah kahretsin 7'ye indi diye düşünelim haydi. Moralimizi bozmayalım, 7'ye indirdik diyelim.
Moral bozmayalım. 7'ye indirdik diyelim. Haydi daha var. Ama yenmemiz gerekiyor. Yenmemiz gerekiyor. Çok iyi. 7 7 hala 7. Karagümrük. Karagümrük'ü yenebilirdik. Yenseydik. Biz üst taraftan kimseyi yenemedik zaten. Üst taraftan kimseyi yenemediğimiz için zaten üst tarafa yaklaşamıyoruz. Ne zaman böyle üst tarafa biraz yaklaşsak puan üst taraftan birisi denk geliyor ve ona puan kaybedip geri aşağıya düşüyoruz. Bak Adana şimdi alttan gene. 4 puan kaldı, 2 hafta var. Allah'ım şuna bak ya. Of. Bandırma lider al. <laughs> Biraz yukarıya yaklaştık ya. 73 puanla lider. 57, 4 puan var arada. Ankara Gücü, biz yukarıdan hiç kimseye yenemedik. Ankara Gücü falan hepsine yenildik. Allah, ilk defa Bandırma'yı yendik abi. Kahretsin ya. 4 puanla playoff'u kaçırdık. 4 puanla playoff'u kaçırdık abi. İnanamıyorum. 4 de değil. Yenilirse Ankara Gücü 2 puanla kaçırdık. Pendik geldi. Aa bir dakika. 38 Ankara Gücü'nü... Aa dur lan. 63 yenersem Pendik kimle oynuyor? Allah'ım Pendik. Keçiören. Keçiören kaçıncı? Oo, Keçiören de benim arkamda. İyi. Keçiören yen. Allah'ını seversen yen. Yapma. Yapma. Ben yenmem lazım önce. Allah Allah. Gerçi o da yendi. Ankara Gücü'nü yenemedik. Üstten bir tek Bandırma'yı yendim. Lider o da. Oğlum yönetim bu takım bu sene performanstan çok mutsuz diyor lan. Aa, kovdu beni. Abi inanamıyorum ya. Lan kovuldum ya. Ya sen kimsin Allah'ını seversen ya.
Batman Petrol Spor'a gidiyorum ulan. Başka da kimse istemiyor beni. Kovuldum yalan. Yürü Çalışkan'ı geri alacağım. <laughs> Param yeter mi acaba? Bir dakika. İki tane transfer teklifi. Al aynı adamı al, defol git. Ya nasıl olabilir? Nasıl kovuldum ben ya? Yürü Çalışkan'ı geri almam lazım abi benim. Üf, yetenek avcısı şey yapalım. İşe alalım. Yürü Çalışkan'ı bir sorduralım. Parası ya, nasıl kovuldum ben ya? Yürü'yü bir sor abi, kaç para? 4 hafta içinde rapor verecek. İnşallah çok değildir. Of. Sanki her sene şampiyon oluyorlar da beni kovdular ya. Bu ne abi ya? Ya bizim işimiz burada daha da zor ya. Vallahi işimiz daha zor ya. Takım 3.9 milyon lan. Bizim bir tane iyi bir forvet almamız lazım. 1.8. Of. 1.4. Sao Paulo, Francisco. Vasco da Gama. Hadi şunu alayım Vasco da Gama'dan. 810 10 aldık. Bizim işimiz burada çok zor. Şu Yürü Çalışkan kaça gelecek bakalım. Antalya. Bir de Antalya düşmüş. Batman Petrol. Yetenek avcısı. Son rapor. 240'mış. 288 teklif edelim. Kabul etti. Yuri geldi. Yuri geldi. Yuri Yuri.
Çift forvet oynayalım hadi. 4-4-2 oynayalım. 4-4-2. Şunu koyalım. Şunu sağ kanada koyalım. Şunu sol kanada koyalım. Bir tane stoper almamız lazım. Pardon, çok özür diliyorum. Stoper almamız lazım. 65 70 stoper. Ah be, 1 milyon. 960. Bedavaya adamlar var, bedavaya. Ama bizim paramız yetmiyor işte. Evet arkadaşlar, biraz oyuncu sattım. 1.1 para yaptım. Yokluklar içerisinde şuna bak ya. Yokluklar içerisinde ne oyuncular buluyoruz abi. Ne oyuncular buluyoruz bak. Görüyor musun? Evet abi, böyle devam edeceğiz artık. Yapacak bir şeyimiz yok. Batman'a fark yedik İstanbulspor'dan. Yürü Çalışkan'ın artık gelmesini bekliyoruz. 54 olmuş. Lan ben sağ bek alacaktım. Ne aldım ya? Stoper sol bek oynuyor. Bu sol bek oynuyor. Sağ bek alacaktık. Evet, Rize Spor'dan şu şeyi alalım. Ali Akçay. Sağ bek SF. Şunu koyalım. Şöyle yapacağız. Şunu da şöyle. Veya şunu şöyle. Heh. Evet, artık Yürü Çalışkan'a güveneceğiz abi. Tek forvet olarak pardon. Çift forvet olarak Yürü Çalışkan'ı oynatacağım. Ona güvenmekten başka çaremiz maalesef ki yok. Çok da iyi gitmiyoruz. Çok da iyi gidemiyor. Lan <laughs> kırmızı kart yani. Adam mı öldürdü? Kaç maç ceza aldı bu herif ya? Yürü Çalışkan. Haydi baba. Çıkar bizi bu cendereden hadi. Çıkar bizi bu cendereden baba. Sana muhtacız. Keçiören Gücü'nden de 4 tane yedik. Çok kötü gidiyoruz. İnşallah düzeleceğiz. Forvetimizi koyalım. Şunu şuraya koyalım. Bunu buraya alalım. İnşallah düzeleceğiz abi. Düzelmekten başka çaremiz yok.
Evet arkadaşlar, şu anda 31 puanla 17. sıradayım. Yine bir puan, Allah kahretsin seni ya. Biz adamlar yükselsin diye bakıyoruz, adam daha düşüyor ya. Vallahi billahi daha düşüyor. Evet, Erzurum yenerse yendi beni. Benim üstüme çıksın. Ben yendiseydim kurtarıyordum. Büyük bir ihtimalle düşeceğim zaten. Düşersem beni yine kovarlar. 6-4 Allah'ım ya. Yine kovulacağız. Hatay zaten Hatay'ı yenemeyiz. 31 bitti. Ahmet'le evimizde oynuyoruz. Hadi lan. Allah kahretsin ya. Yenseydim belki kalabilirdim. Ha, daha devam ediyor. Bitmedi mi lan? Kaç maçtır bitmedi, biz şey yapamadık. Galibiyet alamadık. Hala 31-34. Evet, kovulacağız yine maalesef. <laughs> Ligdeki kötü performansından dolayı gene kovuldum. Oyun bitti. <laughs> Allah'ım ya. Olamaz abi ya. Vallahi olamaz abi. Bu kadar kötü olamaz ya. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Bugün olmuyor yani. Bugün yapamadık.